Almira merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyoruz.
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seninle de e, yazın da beraberdik değil mi geçen yaz?
Öyle hatırlıyorum, evet.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum. Almira geçen yıl yaz kampında bizimle tanıştı. Aynı şu anki mevcut öğrencilerimiz gibi. Ve e, belki de bir yıla yakın bizimle beraberdin.
Evet. Ve çok güzel geçti zamanımız.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ederim.
Evet. Peki sen nasıl hazırlandın? Nerelerden destek aldın? Bursa dershaneye gittin mi?
Yani okul dışında okulum, ben çok yararlandım okulumdan. Ama onun dışında e, Best Matematik'ten işte e, faydalandım. Ömer Hoca yine benim de öğretmenim ve kesinlikle çok yardımcı oldu. Ama dershaneye gitmedim okul dışında. O kadardı yani.
Evet, dershaneye gitmedin. Sadece online platformdan e, bir destek aldın, bizden aldın ve bu şekilde.